Hayber gazası sırasında bir bedevi İslam ordusunun karargahına gelerek Peygamber aleyhisselamla görüşmek arzu etti. Görüştü ve Müslüman oldu. Seninle birlikte hicret edeceğim dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabtan birkaç kişiye ona göz kulak olmalarını emretti. Daha sonra Hayber gazasında ele geçirilen ganimet hayvanların mücahitler arasında taksim edildiği bir gün Resulullah o bedeviye de hisse ayırdı. Kendisine hisse verildiğinde nedir bu diye sordu. Peygamber aleyhisselamın senin için ayırdığı ganimet hissesi dediler. Adam kendi hissesini alıp doğruca Resulullah'ın huzuruna koştu ve "Ya Resulallah, nedir bu?" diye sordu. Peygamber aleyhisselam sana bölüştürdüğüm hissedir buyurdu. Adam "Ya Resulallah, ben sana bunun için iman etmedim" dedi ve boğazını göstererek şuramdan okla vurulayım da cennete gideyim diye iman ettim dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen Allah'ı doğrularsan Allah da seni doğrular buyurdu. Gerçekten de o ihlaslı bedevi ilk katıldığı çarpışmada işaret ettiği yerinden vurularak şehit oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun yanına gelerek sordu. Bu o garip midir? Evet dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Allah'ı doğruladı, Allah da onu doğruladı buyurdu. Onu kendi cübbesine sardı ve cenaze namazını kıldırdıktan sonra Allah'ım bu kulun senin yolunda muhacir olarak geldi, şehit olarak da öldürüldü. Ben onun böyle olduğuna şehadet ediyorum diye dua etti.